Kıymetli kardeşlerim, hayırlı günler diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, geçen e, videomuzda bahsetmiştik. E, Ankara'da çok önemli gelişmeler oluyor diye ve e, bir Büyükşehir Belediye Başkanımızın da kendi hemşerileri adına feryadına hani kulak verelim dedik doğal olarak, belediyeciler olarak haliyle temiz bir toplum isteyen insanlar olarak e, kaliteli yönetime hani imza koyan başkanlarımıza, meclis üyelerimize destek vermek adına bunu doğal olarak çekmemiz gerektiğini ifade etmek istiyorum. Gelen o kadar inanılmaz arkadaşlarımızdan talepler var. Bunlara tabii ki duyarsız kalamayız. E, haliyle tabii ki e, kıymetli belediye başkanımızın bu feryatlarına sessiz kalmamız da beklenemez. Doğal olarak neyi feryat ediyordu kıymetli kardeşlerim? Ankara'da önceki dönemde yapılan yolsuzluklardan bahsediyor. Yani yapılan ihalelerin adrese teslim ihaleler olduğundan bahsediyor. Ve bugüne kadar beş katrilyon lira, beş katrilyon liralık dosyaları eski hani para, bugünkü parayla da hani altı sıfır attık, beş milyar, beş milyar hani e, liralık e, ihaleleri savcılığa dosyaları teslim ettiğinden bahsediyor ve bunların süratle işleme koymasını, İçişleri Bakanlığımızın buna izin vermesini ve müfettişlerin izin vermesini bekliyoruz e, diyor doğal olarak. Ne kadar güzel. İşte temiz toplum istemiyor muyuz kıymetli kardeşlerim? Ve bizim o helal lokmayla, o lokmamızdan keserek vergilerimizle ödediğimiz bu paraları su içerek, atık olarak atmış olduğumuz suyun da parasını ödeyerek ödemiş olduğumuz bu paraların ve oturduğumuz evin, arsalarımızın emlak vergilerini vererek kıymetli kardeşlerim, bindiğimiz otobüsten hani ve yaktığımız gazdan doğal olarak bunların ücretlerini ödeyerek buradan kar elde etmesini sağlamıyor muyuz? Ve bu elde edilen karların devlet destekli de alınan paralarla birlikte, alınan kira gelirleriyle birlikte, satış gelirleriyle birlikte, kar ortaklığından gelen, arsa satışlarından gelen paralarla birlikte bunun hani doğru kaynaklarda, doğru projelerde kullanılmasını istemiyor muyuz? Birilerine peşkeş çekilsin diye mi biz bu insanları seçiyoruz kıymetli kardeşlerim? Asla asla.
Yani şimdi Sayın Başkan açıklama yapıyor, Mansur Yavaş Başkan. Diyor ki ben bin yedi yüz elli tane ihale yaptım. Bakın önceki şeyde söyledik bunu kıymetli kardeşlerim. bin yedi yüz elli ihalede hepsini açık, şeffaf, canlı yayında yüz binlerce insanın izlediği, bakın insanlar hasret kalıyor ya. Böyle ne kadar güzel bir anlayış. Biz biliyorsunuz daha önce bununla ilgili bir çekimler yaptık. Hani e, bir yerel yönetimler ihale e, komisyonunun oluşması, kurulunun oluşmasını ve merkezi idare ihale e, kurulunun oluşturulması ilgili de Cumhurbaşkanımıza çağrıda bulunmuştuk hatırlıyorsanız. Ve bu konu tabii orada e, bir konu olarak işledik ama yarım kaldı. Bu konuda da daha geniş bir içerikte işleyeceğiz Allah'ın izniyle. E şimdi bu izinler alınıp bu ihaleler yapılıyor ve tertemiz insanlar geliyor aslan gibi, e, güzel, kaça yapabilirim, kaça mal edebilirim, alıyor pozlar elinde, şartname elinde, aslan gibi giriyor. E şimdi buna tabii ki bir şey bulacaklar ya haliyle, mevcut başkan var yani, giden başkan, İyimeli başkan. E şimdi o ne diyor? O şöyle bir açıklama yapıyor. Bakın, bakın, bakın. Sanki karşıda hukukçu olmayan bir başkan var. Hukuku bilmez, ihale kanununu bilmez, yirmi bir B'nin ne demek olduğunu bilmez. Birine açıklama yapıyor Sayın Başkan, geçen başkan. Ne diyor biliyor musunuz? Bu ihalenin içerisinden bin yedi yüz elli ihale, açık ihale yapan ihalenin içinden bir tanesini başkan yirmi üç tane davetiye göndermiş. Bir prizma şirketi almış. Bu prizma şirketine de iki yüz tane terziler, hani şu pandemi döneminde evde kaldığı için bir destek olunsun diye başkan burada davet usulü herkesi davet etmiş ve bunu süratle de yapabilelim diye altmış dört kuruştan da mal edilmiş. Ne var burada? Arsızlık, hırsızlık, ihaleye fesat karıştırma nerede? iki yüz tane Ankara'nın terzisi dükkanı kapanmış insana bir cerrahi maske imalat yani yaptırılacak, ürün alınacak, onun ihalesini yapıyor burada. yirmi üç firmaya da gönderilmiş, bir firma katılmış. Ne var burada? Ne olmuş? Hangi yolsuzluk yapılmış? Senin zamanında binlerce ihale yapıldı. Binlerce, on binlerce ihale yapıldı. Ne on bini? Yüz binlerce ihale yapıldı ya.
Şimdi bunlar araştırılmasın mı? Ankaralı neye, kime oy verip, nasıl hizmet görüp, kimlerin cebine, o hani ağaçları açıklamıştı ya daha önce biliyorsunuz. yirmi altı bin dört yüz T L şu anki para, eski para yirmi altı milyar dört yüz milyona bir tane ağaçlar aldık. Nedir burada? Yaş. Hani yıl satın aldık denildi. E burada da ağaç üreten binlerce fidancılarımız var. Kıymetli kardeşlerim, inanın benim yanıma geliyor arkadaşlar çok zaman. Zamanımız yok, görüşemiyoruz. Samimi diyorum. Neden biliyor musunuz? Ya başkanım, genel başkanım, bize referans olur musunuz? Hani belediyelerimize biz o işleri yapmıyoruz. Yani referans da olsa iyi yönde biz olmuyoruz, yapmıyoruz. Ben yirmi sekiz senedir belli bir duruşum var. Bir tane belediye başkanımız, üye olan, olmayan bir başkanımız diyemez ki Sayın Genel Başkanımız bize geldi şu konuda hani e, referans e, oldu falana diyemez. Biz işimizi yapan insanız Allah'ın izniyle. İşimizi yaparız. İşimiz neyse onun gerekliliği, faaliyetleri hani hayata geçirmek için mücadele ederiz Allah'ın izniyle. Ülkemize, milletimize, devletimize yönetim anlayışındaki olan problemleri ve bu konudan kaynaklanan sıkışıklıkları hani ortaya koyarak bunların düzelmesi için gayret ve çaba sarf ederiz. Ve bununla ilgili de hani yapılması gereken talebimizi hani iletirken karşılığında da neler yapılabilir onun alternatif projesini de ortaya koyarız. Onun için kıymetli kardeşlerim, yapılan şeyleri biz de biliyoruz, bakmayın. Hani her şeyi görüyoruz. Haki hani bazı meseleler hani çok gün ışığına çıkarken e, tabii ki sayın e, savcılarımız da işle, e, yani bunu işleme koyup süratle e, kovuşturma başlatacağını açıklamaları bize de ayrıyeten memnuniyet vermiştir kıymetli kardeşlerim. Ve özellikle Anka Park, bakın bu Anka Park, o gün söyledik, sekiz yüz bir milyon dolar, bakın bilirkişiler çalışma yapmış, yüz on bir yani milyar eski para yüz on bir lira aylık orada bir kayıp söz konusu. Yani ciddi rakam ve bu ora harabeye dönüyor. Başkan feryat ediyor. Kimin adına? Bizim adımıza. Hemşerileri adına feryat ediyor. Diyor ki kapıya güvenlik koyduk diyor. Adamı diyor çıkartamıyoruz. Ayın on üçünde mahkeme var diyor. Ve bu mahkemenin hani sonucuna göre de bekliyoruz diyor. Orada tabii ki çalıştırılamıyorsa kiralama yöntemi bellidir. Orayı yani kardeşlerim ya kaç katrilyona mal olmuş bir yerden bahsediyorsunuz. altı katrilyondan bahsediyoruz. altı katrilyon ya. Böyle bir park. Yani Anka Park.
Ya millet nasıl hani soyulmuş, dikkatinizi çekiyorum. Adam ortaya koyuyor belgeleriyle. Ne yapması gerekiyor? Koymasın mı? Bir belediye başkanı boyun mu eğsin? Milletinden çalınmış, birilerine peşkeş çekilmiş, faturalar sokuşturulmuş, Çin'den falan yerden mal geliyor, Çin'den fatura edilerek ortaya çıkartılıyor. Konulara konuşmasın mı kıymetli kardeşlerim, insanlar? Onun için oradaki kayıp milletimizin kaybıdır. Türk milletinin kaybıdır. Ankaralı'nın kaybıdır özellikle. Yazık, oranın çalışması gerekir. Adam da orayı çalıştıralım diyor. Bir yerde hani o çalışmayan şey biliyorsunuz pas tutacak. Daha büyük zararlara sebebiyet verilecek. Ve orayı Mansur Başkan çalıştırmıyor veya bir önceki başkana da yani atıfta bulunuyorlar kıymetli kardeşlerim. O kim? Mustafa Tuna. Hangi partili? AK Partili. Ama AK Partili, ha, dikkat edin. AK. AK. Düzgün adamdır. Şahsiyetli adamdır. Asil adamdır. Yani dini vecibelerine göre yaşayan bir Türk kültürüne göre, Türk ve İslam kültürüne göre kendini yetiştirmiş, beyefendiliğiyle, yardımseverliğiyle, işbirliğiyle, teknik insan e, adamlığıyla adam gibi adamdır. Mustafa Başkan kaliteli insandır. Onu da biliyorsunuz yerden yere vurdu. Adamlarıyla aklın durur, iş yaptırmaz etti. Yani silindir gibi ezmek istedi. Güçlü ya. Hani Mustafa Başkan'la aynı partide siyaset yapıyor eski başkan. Kıymetli kardeşlerim. Mansur Başkan değil yani, karıştırmayın. Mustafa Başkan'dan bahsediyoruz. Hani metal yorumdan aldı ya bunu Sayın Cumhurbaşkanımız görevini istifa ettirdi. Hani neden istifa edildiğini Türkiye biliyor. Et, ettirildiğini biliyor. Herkes biliyor kıymetli kardeşlerim. İşte insanlar hizmet bekliyor. Neymiş? O gün yine dinliyoruz. Bunlar affedersin yeterli değil. E, e, Mansur Başkan'a soru yöneltmişler de projelerini açıklarken o troller var. O A K P'liler var. A K P'liler var. AK Parti'ye yaranmak, hani e, Cumhurbaşkanımıza yaranmak için böyle şey atıyorlar. Ne yapmakmış? Hani ya projelerini açıklayamıyormuş da ne yapacağını bilmiyormuş. <laughs> Ya sen uyu. Sen geride uyu. Açıklar mı açıklamaz mı görürsün bak. Seçim olduğunda karşısına çıktığında görürsün bak. Nasıl bir ezici çoğunlukla Ankara Büyükşehir'i yeniden alıyor. İşte burada sen öyle yalakalık yaparak partiyi ve partililerini ne duruma düşürdüğünün farkında bile değilsin. Sen bizim gibi mücadele eden, gönül vermiş, dik duran ve o partiye oy veren, destek olan insanların da kişiliğiyle oynuyorsun. Duygularıyla oynuyorsun. Temiz yürekli, inançlı insanların, şahsiyetli insanların duygularıyla oynuyorsunuz.
Aptal yerine koyuyorsunuz insanları. Adam söylüyor. Söyleyecek bir lafın yok. Çürütecek bir belgen yok elinde. Adam ortaya konuşuyor. Senin asil olarak demen gerekir ki biz hırsızlığın karşısındayız. Yolsuzluğun karşısındayız. Kim yaparsa haindir demen lazım. Kim olursa olsun. Baban da olsa karşı çıkman lazım. Adam ne yapacak? Senin hakkını koruyor. Ankaralı'nın hakkını savunuyor. Kardeşlerim, kendimize gelelim, dikkat edelim. Biz kötüyü savunamayız. Biz kötünün yanında yer alamayız. Bakın bitmiyor. Devletin, Ankaralı'nın aracına hala biniyor. Ya bu adamın maddi durumu çok iyi. Gelir seviyesi çok çok iyi. İnanılmaz bir geliri var. Senin Büyükşehir Belediyesi'ni kaybetmişsin. Ne işin var o arabaya biniyorsun? Ben yirmi sekiz senedir kıymetli kardeşlerim, daha önceki videolarımda bahsettim, size hatırlarsınız. yirmi sekiz senedir belediye başkanları, meclis üyeleri, yani Birliği Derneği'nin genel başkanlığını yürütüyorum. İki örgütümüz oldu bu çalışma hayatımızda hamdolsun. Gayret çabamız çok derin. Bütün masraflarımızı kendimiz harcıyoruz değerli kardeşlerim. yirmi sekiz senedir de kendi arabamıza biniyoruz. Bir yerlere de yiyecek faturası sokmuyoruz. Bir lira da giderimiz yok. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Kıymetli kardeşlerim, hizmet ediyoruz. Toplantılara gidiyoruz. Her yere gidiyoruz. Proje üretiyoruz. Krediler bulmaya çalışıyoruz başkalarımıza. Önünü açmaya çalışıyoruz. Hibe projeler vermeye çalışıyoruz. Sorunları çözmeye gayret gösteriyoruz. Yıllardır faaliyet gösteriyoruz. Rabbime şükürler olsun. Bize destek olan kardeşlerimize, teknik insanlara, halkla ilişkilerimizde bize fahri olarak, fahriyatçı zihniyetle hareket eden bir kardeşin olarak söylüyorum. Bir lira giderimiz yok, bir lira Allah'ın izniyle. Şahsiyetli olmak budur, onurlu olmak budur. Millet sevgisiyle, bayrak sevgisiyle, vatan sevgisiyle, devlet sevgisiyle yürülmek budur. Oradan paralar toplayıp, buradan paralar toplayıp, falan yerde fatura edip akşam falan yerde restoranlarda, filan yerde davetlerde, falan yerde afişlerle yaparak bu ülkeyi yönetemeyiz. Bu ülkeyi yönetemezsiniz. Bir yerde uzun eski sonuna kadar yanmaz, kesilir. Allah korkusu olan insan olması lazım. Allah korkusu derken yanlış anlaşılmasın. Allah sevgisini kastediyorum burada. Allah sevgisi olan insan bunu yapmaz kıymetli kardeşler. Asla yapmaz. Tüy bitmemiş yetimin hakkını birilerine peşkeş çekmez.
İnsanlar ya sefalet içerisinde ya. Gerçekten kıymetli kardeşlerim. Evine ekmek götürebilmek için çaba gösteriyor. İcra dosyaları affedersin kaç milyona dayanmış kıymetli kardeşlerim. Bunu inanın şu pandemi döneminde hani bunu kötülük anlamına konuşmuyorum. Buradan bir şeyler çıkartmamız gerekiyor. Hani şu kadar şirket kapandı, bu kadar açıldı, bunların polemiklerini yapmak istemiyorum, olmaz. Biz dik durmak zorundayız. Kapanabilir de. İşler iyi gitmeyebilir de. Bakın pandemiyi şu anki hükümetimiz getirmedi. Dikkatinizi çekerim. Yani çok acımasız da olmayalım ama kim olursa olsun milletin cebinden eğer çalıyorsa Hazreti Ömer'i aklınıza getirin. Hazreti Ömer'in adaletini aklınıza getirin. Bir valiye verdiği hani cevabı aklınıza getirin kıymetli kardeşlerim. Onun için devletin parasını harcarken, milletin tüy bitmemiş yetimin parasını harcarken dikkat edin, dikkatli olun. Ondan dolayı kıymetli kardeşlerim, inançlı insanlar bunu yapmaz. Ahlaklı olan insanlar bunları yapmaz. Samimiyetimle diyorum. Aynı dünya görüşünü paylaşabiliriz. Aynı diğer insanlarla aynı dünya görüşünü paylaşmayabiliriz. Uygulamalarımız farklı olabilir. Düşünsel değerlerimiz farklı olabilir. Yaşamsal değerlerimiz de farklı olabilir kıymetli kardeşlerim. Ama milli değerlerde, ulusal meselelerde bir olmak zorundayız. Birlik olmak zorundayız. Beraber olmak zorundayız ki bu haramilere hani geçit vermeyelim. Burada partizanlık tutum içerisinde bulunmayalım. Bulunursak çok sırtımıza binen olur. Çok yük yükleyen olur kıymetli kardeşlerim. Onun için haklının yanında yer alalım. Bize destek olan insanlara destek olalım. Bizim için çalışan, gayret gösteren insanlara biz de onlar için gayret ve çaba sarf edelim. Ondan dolayı yönetimde adalet hepimizin ihtiyacı olduğu bir anlayıştır. Yönetimde adil dağıtım, riyakat, liyakat hepimizin ihtiyacı olduğu bir değerdir kıymetli kardeşim. Toplumsal bir değerdir. Onun için bundan vazgeçilmez. Bundan vazgeçemeyiz. Yani bakın başkan feryat ediyor. Büyük feryat ediyor. Daha ulaşabildikleri bunlar. Daha bu memlekette özellikle arsa rantlarına girdiğinizde birilerine çekilen hani parsel parsel hani sattı dedi ya Bülent Arınç Bey. Boşa demedi. Kıymetli kardeşlerim, daha neler var? İnanın bu hükümete kayıp değildir. Bunun üstüne gitmek hükümete bir şey kaybettirmez.
Gidilmezse kaybettirir değerli kardeşlerim. Bakın Mansur Yavaş çıkacak, başkan her defa konuşacak. Her defasında da haklı olarak insanlar destek olacak. Bu hükümete zarar verir. AK Parti'ye zarar verir kıymetli kardeşlerim. AK Parti bir misyon partisi. Bir ideal var. Bir duruşu var. Milleti için, devleti için yapmak istediği bir programı var. AK Parti bir şahıslara, belli bir zümrenin, hani belli bir zümreye hizmet eden bir parti anlayışıyla kurulmadı. Onun için AK Parti'nin belli bir değerleri var. Kırmızı çizgileri var. Kurulduğunda bize söylediği Sayın Cumhurbaşkanı kırmızı çizgileri var. Biz o çizgileri benimseyerek AK Parti'de on sekiz on dokuz yıldır siyaset yaptık. Destek olduk, oy verdik, oy istedik. Ama artık herkes kendine çeki düzen verecek. Onun için kıymetli kardeşlerim, ee, öyle kurunun yanında yaş yanar misalinden ziyade dikkat edeceğiz. Vatanımıza sahip çıkacağız. Memleketlerimize özellikle sahip çıkacağız. Tüy bitmemiş yetim haklarını yedirttirmeyeceğiz. Aman ben konuşursam şöyle mi olur? Aman ben bunu söylersem bir şeyle mi karşılaşırım? Yarın daha büyük şeylerle karşılaşırsın. Sayın kıymetli, çok değerli adaletimizi bekçiler olan, savunucular olan, hizmetkar olan savcılarımıza, hakimlerimize çağrıda bulunuyoruz. Lütfen bu meselelerin üstüne gidelim. Bu meseleleri derinden inceleyelim. Lütfen milletimizin nafakasını yedirmeyelim kimseye. Onun için başkana kulak verelim. Başkanın doğru yaptığı işlerin yanında olacağımızı da bilsinler. Yanlış yaptığını da her zaman eleştiririz aslan gibi. Hatayı da görürsek sonuna kadar eleştiririz. Yerden yere de vururuz. Vurmamız gerektiği yerlerde. Ama doğrular konuşuluyorsa, millet burada savunuluyorsa, bakın bazı sosyal projelerini söylüyor. Ne kadar güzel. Bakın terzilerle ilgili yaptığı hadise evine ekmek götürsün diyor. Haklı. Bakın restorancılarımızla alakalı olarak bu hani yapılan yemek sepeti gibi bir e, projesi var. O ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Kendisi de ona işte dağıtım noktasında, benzer şeylerine yetişme, ulaştırma noktasında destek vererek o restoranlarımızın yani açık kalmalarına, kiralarını ödemelerine yardımcı olmak, evine ekmek götürebilecek pozisyona getirmek ne kadar güzel bir anlayış kıymetli kardeşlerim.
Çok projelerde bu memlekette görüyoruz, yapılıyor. Ve öyle apartmanların böyle kaplayacak, apartmanları böyle kaplamışçasına hani böyle ben yaptım anlayışla değil, biz yaptık anlayışının sergilenmesi güzeldir. Kendini reklam ederek değil, kendi egosunu tatmin ederek değil. Millete hizmet ederseniz kalıcı olursunuz. Onun için milletin cebiyle kendi reklamlarınızı yaparak değil. Ha bir de bir mesele daha var kıymetli kardeşlerim. Hani bu reklam şeye girmişken hani bir de heykel işi var ya. Başkan geçen değindi, dinledim. O kadar güzel açıkladı ki. Hani işte C H P'lilere benzer şeyler, hani bizim arkadaşlar heykelciler bunlar anlar, heykelden anlar diyor ya. Adam diyor ki ben bir buçuk yani trilyon liralık diyor, hani belli yerlere heykel koydu diyor, işte Kurtuluş Savaşımızı simgeleyen bazı şeyler yaptık diyor. O da olacak tabii ki, bunlar çocuklarımıza anlatılacak kimler ne yapıyor diye. Bir buçuk trilyon lira, bir buçuk milyon. E geçen yönetim ne yapmış kıymetli kardeşlerim? Bir buçuk katrilyon lira. Bir buçuk katrilyon lira bakın. Tam, tam bin katı. Dikkatinizi çekerim. Bin katı, bin katı ne yapmış biliyor musun bunlar? Heykel yapmış, heykel. Hani bunlar heykelden anlar diyorsunuz ya. Bazı arkadaşlara da çağrımız olsun heykel. İşte bak adam açıklıyor rakamı. Bir buçuk katrilyonluk nerelere ne heykeller diktin? Hani eleştirdiğin partinin hani başkanını o getiriyorsun. Tabii o başkan o partiden seçildi ama o milliyetçi ve muhafazakar bir gelenekten geliyor. Onu da unutma. O insanlar bunun için de oy verdi bu millet. Bunu da unutma. Geçmiş yönetim belediye başkanımız bunu da unutmasın. Onun için sade Ankara'nın sahibi kendisini Ankara'nın sahibi görmesin. Hep öyle oldu yirmi beş sene. Hani kendi Ankara'nın sahibi gördü. Ankara'nın hani her şeyinin yani kendisi olmasa olmazı, vazgeçilmezi gördü. Ondan dolayı milliyetçi kendileri, mukaddesçi kendiler, başka kendilerden başka milliyetçi şeyler yok. Ondan dolayı kıymetli kardeşlerim, buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu durum hepimizi ilgilendiren meseledir. Bu açıklamaları hepimiz yakinen takip edelim. Özellikle belediye meclis üyesi olan arkadaşlarıma da çağrıda bulunuyorum. Ee, benden küçük olan kardeşlerim, çoğu da benden küçük. Hepsinin bir abiler olarak yirmi sekiz yıl, otuz yıldır belediyeciliğe kendini vermiş ve e, büyükşehir belediyelerini de yönetmeye talip, proje üreten, planlamacı olan bir abiler olarak da söylüyorum. Lütfen haksızın yanında değil, haklının yanında dursunlar.
Millet o görevi onlara denetim için verdi. Özellikle de mevcut bu yönetimi denetlesinler diye verdi. Bu yönetimde geçmiş yönetimin hatalarını bu şeye, zafiyetlerine uğramasın diye orada çoğunlukla bu millet oy kullandı. Ve bu kullanılan oy da doktora tezi gibi bir oydur Allah'ın izniyle. Bu asil bir millettir. Ona dikkat etsinler. Bu kardeşlerimiz özellikle o mecliste görev yapan insanlar bunun üstüne sonuna kadar gidilsin, gidilmelidir. Orada bazı kardeşlerimiz var. Belediye başkanı, ilçe belediye başkanı kardeşlerimiz de çağrıda bulunuyorlar. Aslan gibi seslerini yükseltiyorlar. Doğal olarak doğrusu budur. Bunu yaparlarsa hemşerileri nezdinde büyürler. Diğerleri sadece yalakalara gözükürler. Yani o yalakaların oyu da bellidir, görüyorsunuz haliyle. Onun için e, hata yapmayalım. iki bin yirmi üçü unutmayalım. Arkasından iki bin yirmi dört var kıymetli kardeşlerim. E, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.